Hepinize selamlar. Yatırım ve Borsa kanalına hoş geldiniz. Ben Barış Cengizoğlu. İnşallah hepiniz çok iyisinizdir arkadaşlar. İnşallah hepiniz için her şey çok yolundadır. Biliyorsunuz temettü mü dedin, hadi canım sen de isimli bir seri başlatmıştık. Ve bu serimizde üç tane hisseyi biriktirmeye başlamıştık. Bugün dördüncü hissemizi alışını yapacağız bu seriye istinaden. Ama önce bugüne kadar neler yaptık, neler yaşadık, neler biriktirdik, bunları hatırlatmak babında sizlere bir ön bilgi vermek istiyorum. Videoya başlamadan önce de kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Şimdiden de bunun için teşekkür ederim. Evet, bir seriye başlamıştık. Bu seride üç tane hissemizle yatırıma devam ediyoruz. Bugün dördüncü hissemizi alacağız. Bugüne kadar neler yaptık? iki bin dört yılına döndük arkadaşlar. iki bin dört yılından bugüne kadar bu yatırımı yapsaydık ne kadar gelirimiz olurdu, ne kadar temettü alırdık, bunları hesaplamaya çalıştık. İlk iki hissemiz olarak Tüpraş ve Türk Traktör'le başlamıştık iki bin dört yılında ve en düşük memur maaşının yüzde on beşi ile bu yatırımlara başladık. İki kişilik bir aile olarak düşünmüştük ve bu iki kişilik ailenin en düşük memur maaşı aldığını varsaydık. Bunların yüzde on beşi de toplam gelirlerinin yüzde on beşi de yüz elli altı lira gibi para yapıyordu. yetmiş sekiz lira Tüpraş'a, yetmiş sekiz lira Türk Traktör'e para yatırmaya başladık aylık olarak. Bu parayı da yıllık enflasyona göre arttırmak suretiyle her yıl belli oranda arttırdık. yetmiş sekiz lirayla başlayan serüvenimiz iki bin yirmi dört yılında bu iki hisse için sekiz yüz on dört liraya kadar ulaştı aylık ödeme olarak ve kendimizi zorlamadan bu iki hisseden Tüpraş'tan bir milyon dokuz yüz kırk sekiz bin lira, Türk Traktör'den de beş milyon altı yüz yetmiş üç bin lira gibi bir kazanç elde ettik. Daha sonra gelirimiz düşük olduğu için, en düşük memur maaşı olduğu için bu iki hisseyle iki bin on yılına kadar devam ettik arkadaşlar. iki bin on yılına gelince maaşlarımız ciddi oranda arttı. Artık memurda, memurlukta da kıdem kazandık. En düşük memur maaşı yerine biraz daha fazla maaş almaya başladık. İkimizin geliri toplamda iki bin sekiz yüz lira gibi bir rakam olmuştu. Bu ödediğimiz aylık yetmiş sekiz lirayla başladığımız Tüpraş ve Türk Traktör serüvenimiz aylık iki yüz on gibi bir rakamlara çıkmıştı. İşte iki bin sekiz yüz liranın yüzde on beşini aldık. Aylık iki yüz on lira ödememizi bundan çıkardık. Geriye üç yüz seksen sekiz lira gibi bir rakam kalmıştı. Bunun da iki bin on yılından başlayarak yüz lirasını, bu üç yüz seksen sekiz liranın aylık yüz lirasını Vesbe hissesiyle yatırım yapmaya karar verdik. Neden Vesbe'yi seçtik? Beyaz eşya sektöründen bir hisse almak istedik. Diğerleriyle birlikte kıyasladık. Vesbe'nin daha iyi bir temettü verimi olduğuna kanaat getirdik. Aynı zamanda yatırımlarının daha iyi olduğuna kanaat getirdik. Ve Vesbe hissesiyle iki bin on yılında yüz lirayla yatırıma başladık. Vesbe hissesi de günümüze gelene kadar bize bir milyon yüz altmış yedi bin lira bir birikim sağladı ve ortalama yetmiş sekiz seksen bin lira gibi bir temettü kazancı sağladı. Videomuzda temettü gelirimiz altmış yedi bin liraydı. Ama Vesbe daha henüz temettüsünü açıklamadı dedik. Biz düşükten alalım dedik. on bin lira da bu yıl için temettü alalım dedik. yetmiş yedi yetmiş sekiz bin lira gibi bir temettümüz olsun demiştik. E toplamda Tüpraş'tan yüz beş bin lira, Türk Traktör'den üç yüz kırk beş bin lira, Vesbe'den de yetmiş sekiz bin lira temettü almıştık. Aylık bunları toplayıp on ikiye böldüğümüz zaman aylık bize emekli olduğumuzda, temettü emekliliğine artık tamam dediğimizde, bu bize yeter dediğimizde aylık bize kırk üç bin kırk dört bin lira gibi ekstra bir gelire tekabül ediyordu maaşımızın dışında. Maaşımız da var dedik. kırk üç kırk dört bin lira da aylığa vurduğumuz zaman buradan da para geliyor dedik. Allah bereket versin dedik. Ama daha işimiz bitmedi. Neden bitmedi? Çünkü temettü hissesi, temettü yatırımcılığı dediğimiz zaman minimum beş, maksimum yedi hisse olarak biz öngörmüştük. Bu seride beş hisseyle bu işi yapacağımızı söylemiştik. Ve iki bin on yılında yüz lirayla aldığımız Vesbe'nin yanına yine iki bin on yılında arkadaşlar bu sefer dördüncü hissemizi ekleyeceğiz. Bakalım bu bize ne gibi bir getiri sağlayacak? Nasıl bir getiri sağlayacak? Şimdi yavaş yavaş buna geçelim. Arkadaşlar ne demiştik temettü portföyü oluştururken? Belli sektörlerden iyi, beğendiğimiz, sürekli temettü veren şirketlerle yatırım yapmalıyız demiştik. Sürekli kendi üzerine koyan ve geleceği de olan şirketlerle yatırım yapmalıyız demiştik. Dördüncü şirket olarak da ben İşmen'i seçtim arkadaşlar. İşmen'i neden seçtim? Sürekli düzenli temettü veren, yatırımcısına sahip çıkan, özellikle son yıllar hariç her yıl hemen hemen bedelsiz veren temettünün yanında bedelsiz de veren bir şirket olduğu için seçtim. Son yıllar hariç dedim ama geçtiğimiz sene bedelsizini verdi. Şimdi videoda da göreceksiniz, arada bir üç dört sene bedelsize ara vermişti. Ama çok şükür ki geçen sene yine bedelsizini verdi, temettüsünü verdi. Bu sene de temettüsünü açıkladı. İnşallah bu sene de bir bedelsiz açıklar diye ümit ediyoruz. İşmen'i biriktirmeye başladık arkadaşlar. Yine öyle kendimizi çok fazla yormadan aylık yüz lirayla İşmen hissesi aldığımız zaman iki bin on yılından itibaren Bugüne kadar geldiğimizde bizim toplam ödediğimiz tutar kırk bin sekiz yüz yedi liraymış. Ve en son taksidimiz, taksit olarak değerlendiriyorum bunu biliyorsunuz. En son taksidimiz de aylık altı yüz elli üç liraya ulaşmış. Bu birikimi yapan kişiler için onları yormadan ödeyebilecekleri bir taksit oranına ulaşmış. Bu bizim için çok mutluluk verici. yirmi sıfır dört iki bin on yılında başlayan ve on dokuz sıfır dört iki bin yirmi dört yılında biten yatırımımıza bugüne kadar yatırdığımız toplam para kırk bin sekiz yüz yedi liraymış arkadaşlar. Yatırılan toplam tutarın yıllık enflasyona göre bugünkü olması gereken değeri yüz seksen bir bin yedi yüz yetmiş bir liraymış. Biz hemen bakıyoruz, bugünkü olması, olması gereken değer yüz seksen bir bin yedi yüz yetmiş bir lirayken bizim kazancımız üç milyon üç yüz altmış iki bin beş yüz kırk dokuz lira olmuş. T L bazında enflasyonu zaten çok rahatlıkla yenmişiz. Yatırılan toplam tutar dolar bazında sekiz bin yüz altmış dört dolar iken yine dolar enflasyonuna göre olması gereken değer on bin beş yüz seksen iki dolarmış. Bugün bakıyoruz arkadaşlar, bugünkü dolar kuruna göre şu anda yüz üç bin iki yüz kırk altı dolar paramız var. Bunu da zaten hayli hayli yenmişiz. Yatırıma başladığımız zaman hisse başına maliyetimiz sıfır nokta kırk Türk lirası olmuş arkadaşlar. Lot başına ortalama maliyet dolar bazında sıfır nokta sıfır sekiz dolarmış. Bugüne geldiğimizde lot başına ortalama değerimiz bir dolar olmuş. Yani sıfır nokta sıfır sekiz dolardan bir dolara çok büyük bir sıçrayış yapmışız. Bitiş tarihindeki toplam lot sayımız yüz üç bin iki yüz dokuzmuş. Bitiş tarihine kadar temettüden kazandığımız lot on bin dokuz yüz yirmi yediymiş. Bitiş tarihine kadar toplam temettü tutarımız yüz binmiş. Ama burada şunu belirtmek istiyorum. İşmen temettüsünü açıkladı. yirmi dokuz Mayıs'ta verecek temettüyü arkadaşlar. yirmi dokuz Mayıs'ta hisse başına net sıfır nokta doksan altı kuruş temettü verecek. Bizim yüz üç bin iki yüz dokuz hissemiz var. Oradan hesaplayalım. yüz üç bin iki yüz dokuz hissemizle sıfır nokta doksan altı kuruş temettüyü çarptığımız zaman doksan dokuz bin lira bir temettü daha ekleyeceğiz buraya. Yani burası iki yüz bin lira gibi bir toplamda temettü almış olacağız arkadaşlar. Bu yılki temettümüz de doksan dokuz bin seksen lira olacak. Allah bin bereket versin. İnşallah daha iyilerini nasip etsin. Şimdi şöyle temettü kısmına indiğimiz zaman hani dedim ya, İşmen hem İşmen'i neden seçtik? Hem temettü veriyor hem de te-, e, düzenli bedelsiz sermaye arttırımı yapıyor diye. Bakın iki bin on yılında başladığımız serüvende temettümüzü aldık, sermaye arttırımını aldık. iki bin on birde temettümüzü aldık, bedelsiz sermayeyi aldık. Bu bu şekilde iki bin on beş yılına kadar devam etti arkadaşlar. iki bin on beş yılından iki bin yirmi üç yılına kadar yine düzenli temettüsünü vermeye devam etti. Ama bakın bu arada bedelsiz sermaye arttırımı yapmadı. iki bin yirmi üç yılında yüzde üç yüz küsür olarak bedelsiz sermaye arttırımı yaptı. Buradan da bakın kazanılan not sayısına bakın. yetmiş sekiz bin altı yüz on bir tane hisseyi bize şak diye bedavaya verdiler arkadaşlar. Temmuz iki bin yirmi üçte yaptığı bedelsiz sermaye arttırımı ile bize yetmiş sekiz bin altı yüz on bir tane hisseyi bedavaya veriyor. Ve toplam hisse sayımız yirmi dört bin üç yüz elliden yüz iki bin dokuz yüz seksen dörde çıkıyor. Mevcut hissemizi bir kenara koyun. yetmiş sekiz bin altı yüz on bir tane bedava verdiği hisse. Bakın tabi burada bedelsiz bölündüğü için evet haklısınız. Ne karımız oluyor ne zararımız oluyor. Hisse de aynı oranda bölünüyor. altmış liralardan yirmi dört liralara çıkıyor. Ama güncel fiyatı olarak da otuz iki buçuk lira şu anda. Yani burada şunu anlatmak istiyorum. Sadece bedava verdiği hisse sayısını sekiz ayda elde ettiğimiz karla çarpsak neler olacak arkadaşlar ona bakalım. yetmiş sekiz bin altı yüz on bir tane bize bedava hisse vermiş bedelsiz bölünerek. Fiyat da yirmi dört yirmiden otuz iki elli sekize çıkmış. sekiz küsür lira da biz ona sekiz lira diyelim. Bu rakamı çarpı sekiz dediğimiz zaman sadece yedi sekiz ayda bu İşmen hissesinin bize bedelsiz olarak verdiği hisselerden, toplam hisseden değil, bedelsiz olarak verdiği hisselerden, yani bedavaya verdiği hisselerden kazancımız altı yüz yirmi sekiz bin lira arkadaşlar. Şimdi bedelsizi çoğu arkadaş sevmiyor. Aynı oranda bölünüyor hissediyor. Hiçbir değişiklik olmuyor diye ama bölündükten sonra hissenin yaptığı performansı asla göz önüne almıyorlar. Bu çok yanlış. Bakın ben buradan yirmi dört liraya bölündükten sonra tekrar bu hisse kırk iki elliye çıkmış ama ben burayı baz almıyorum. Son fiyatını baz almama rağmen aradaki fiyat sekiz lira olmasına rağmen sadece bedava verdiği hisse senetlerini sekiz liraya çarptığımızda altı yüz yirmi sekiz bin lira gibi bize buradan ekstra bir gelir vermiş oluyor. Ve toplam hisse sayımızı da yüz iki bin dokuz yüz seksen dörde çıkartıyor arkadaşlar. Şimdi İşmen'de böyleydi arkadaşlar. iki bin on yılında başladık. Yine aynı Vesbe gibi serüvenimize aynı yine yüz lirayla başladık. Son taksit olarak altı yüz elli üç lira ödedik. kırk bin küsür lira para yatırdık. üç milyon üç yüz altmış iki bin beş yüz kırk dokuz lira paramız oldu. Şimdi gelelim totale. Totalden devam edelim arkadaşlar. Bugüne kadar neler yaptık, neler kazandık ve İşmen'le birlikte buna neler ekleyebildik? Hemen buna bakalım. Hesap makinemizi açalım şu şekilde. Biliyorsunuz bir milyon dokuz yüz kırk sekiz bin lira Tüpraş'tan total bir paramız olmuştu. Daha sonra beş milyon altı yüz yetmiş üç bin lira Türk Traktör'den bir toplam paramız olmuştu. bir milyon yüz altmış yedi bin lira Vestel Beyaz Eşya'dan bir paramız olmuştu. Şimdi de İşmen'den üç milyon üç yüz altmış iki bin lira bir paramız oldu. Toplamda şu anda arkadaşlar bizim dokuz milyon otuz beş bin lira net paramız var. Sattığımız zaman iki gün içinde elimize geçebilecek, iki gün sonra hesabımıza yatacak ve bizim rahatlıkla çekebileceğimiz bir meblağımız var. Peki biz bu paraya dokunmadık. Temettüsünü hesaplamak istiyoruz. Hemen onu da hesaplayalım arkadaşlar. yüz beş bin lira Tüpraş'tan temettü almıştık. üç yüz kırk beş bin lira Türk Traktör'den temettü almıştık. yetmiş sekiz bin lira Vesbe'den temettü aldık. Ve artı ne dedik? doksan dokuz bin lira da bu sene İşmen'in temettüsü var. Ve altı yüz yirmi yedi bin lira toplam temettüye ulaştık arkadaşlar. Biz emekli olduk artık. Bunu emekli maaşına katkı sağlayacağız. Bölü on iki yaptık yılda aldığımız temettüyü. elli iki bin iki yüz elli lira gibi bize aylık bir getirisi oldu ekstra. Artı yirmi bin lira da bizim emekli maaşımız olsa, memur maaşından bahsediyorum. yetmiş iki bin iki yüz elli lira gibi aylık bence şu an için bile, bugünün parasıyla bile emekli bir insan için çok ciddi bir gelir bu. Bunu zaten emekli bir insan hepsini herhalde harcamaz diye düşünüyorum. Ha belki harcayabilir, keyfe kadar harcayabilir ama hani biraz daha böyle bilinçli harcama yapan insanlar diyeyim, bu parayı bence hepsini harcamaz diye düşünüyorum. Hele hele ufak yerde oturanlar, işte küçük şehirlerde oturanlar, küçük ilçelerde oturanlar, İstanbul'da dahi sizi rahat rahat yaşatacak bir para diye düşünüyorum arkadaşlar. En azından İstanbul'da bile yaşasanız istediğinizi yiyip istediğinizi içebilirsiniz, istediğiniz yere gidebilirsiniz, gezebilirsiniz. İşte evinizin faturalarını rahat rahat ödeyebilirsiniz diye düşünüyorum. Bence güzel bir paraya ulaştık İşmen'le beraber. E son hissemiz aslında çok belli. Ben ismini telaffuz etmeyeceğim ama temettü yatırımcılarının olmazsa olmazı. Herkes hemen hemen tahmin edebiliyordur zaten hissenin ismini. Hisse belli ama orada gelirle temettü arasındaki farkı size göstermeye çalışacağım. Evet, bu hisselerde çok fazla gelirimiz oldu temettünün dışında. Ama son hissemizde belki de çok fazla gelirimiz olmayacak ama ona rağmen verdiği temettü için size dikkat etmenizi önereceğim. dokuz milyon paramız, yetmiş iki bin lira aylık gelirimiz ve biz emekliyiz. Daha ne isteyelim diyelim. İnşallah bugünleri hepimiz görürüz. Daha doğrusu hepiniz görürsünüz. Ben bu şerefe ulaştım. Buradaki rakamlar tamamen rastgele seçtiğim hisseler için. Benim kendi portföyüm, benim kendi aldığım, benim kendi kazandığım çok başka rakamlar. Ama şuradaki şu rakamlara ulaşmak İnanın hiç kimse için zor değil. Ve görüyorsunuz ne kadar cüzi rakamlarla bunlara ulaşıyoruz. Aylık yatırımlarla bunlara ulaşıyoruz. Kendimizi hiç yormadan bunlara ulaşıyoruz. Lütfen bu konunun üzerinde durun. Her zaman söylüyorum, yurt dışında bu işin eğitimi veriliyor arkadaşlar. İlkokul çağından, ortaokul çağından itibaren. Ama maalesef bizim ülkemizde bununla ilgili ne bir eğitim var, ne bir bilgi var, ne insanların haberi var. İnsanlar borsayı kumar yeri olarak görüyorlar. Borsayı kötü para kaybedilen bir yer olarak görüyorlar. Maalesef diyorum. İşte biz böyle anlattıkça, sizlerin sayesinde, siz beğendikçe, siz paylaştıkça daha fazla insana ulaşacağız. Daha fazla kişiye ulaşacağız ve bu temettü olayını, en azından yatırım olayını, temettüyü de geçelim. Yatırım olayını, cüzi paralarla insanların neler yapabileceğini, insanların ümitsizliğe kapılmaması gerektiğini, insanların aslında çok rahatlıkla para biriktirebileceğini göstermeye çalışacağız. Hep beraber birlik olacağız arkadaşlar. Bunu bu şekilde başarmaya çalışacağız diyeyim. İnşallah da başarılı oluruz. Ha, başarılı oluruz, şöyle oluruz. Birkaç kişinin bile aklına girebilirsek, birkaç kişi bile bu yatırıma başlayabilirse bizim sayemizde ne mutlu bize deriz arkadaşlar. Lafı da çok fazla uzatmayalım. Bu konuşmanın üzerine videoyu beğenip kanala da abone olursanız çok memnun olurum arkadaşlar. Bunun için de teşekkür ederim. İzlediğiniz için de ayrıca çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, kalın sağlıcakla.